Gülüm çiçeğim seni sevdim. Bahar güzel, güller güzel.
Kibar Hanım gene bildiğimiz gibi efendim Lokel apartmancı incir ağaçlarının tepesinde gezi. Güzel mi?
Tabii. Çok.
Daha ağzımıza bir tane inci süremedik. Bakayım kız.
Ama vallahi.
Onun ağzı kırgıt kırgıt. Ay güzelmiş. Çıkıp da toplayalım ya.
Ha.
Özel incir toplama gününe çıkarız.
Neyse bir gün onu da yaparız.
Evet, bugün terasa lokal. Ekip yavaş yavaş toplanıyor efendim. Sevgi Hanım hoş geldiniz. Sessiz Sinan'ım nasıl yavaş yavaş geliyor.
Benim çoğuldu da o yüzden şey etmedim. Yok, sulu oldu.
İki çay bardak çay doldurdu diye hemen şikayetlendi.
İki çay bardağı mı?
Evet.
Aa, bunun yanına oturtturdunuz beni benzinci pompası gibi.
Ya kalk oradan ben doldurayım diyorum.
Ben işten gel. Senin elini al şimdi. Sen bir dolduruyorsun da öbür çay soğuyor.
Ay Allah seni iyisin.
<laughs> Beni bunun yanına koydular. İşten gelmemişim gibi paso çay servisi yapıyorum.
E kalk iki bardak çaya laf etti.
Ya şimdi boş bardak.
Ağzımın tadıyla bir kuru pasta yedirtmediniz bana.
Boş.
Eren ilkokulu birinci sınıfa başladı.
He, hemen anlat hemen.
Bütün apartman sadece su sesi dinliyoruz.
He.
Ne zaman çıkıyorum mutfakta yer sofrası. Yalnız içeride herkes keyfi keder.
Ee,
Bu Eren'le mutfakta şey Aşk-ı Memnu Cemile.
ne yapayım, kim yaptırır?
Eren öyle. <laughs> Eren akşama kadar
Kim yaptıracak kim?
garip anası bak gidi kıymetini bilirler. Biz de aşağıda bütün gün Eren'in kıklamasını dinliyoruz. Hayır. Hayır, T D de demiyorlar. Çocuklar k, k demekten.
Ama öyle öğretiyor.
Ay, anası felç geçirdi oğlan okumayı öğrenene kadar. Şimdi de üst komşumuzun çocuğunu arıyoruz. Eren! Sabahtan beri Eren Eren diye kendini paraladı. Doğru doğru sokağa salıyorsunuz ya. Milletin çocuğunu peşine biz mi düşelim ya? Sonra çocuğumuzu kaçırdılar, böbreğini dalağını aldılar. Günaydın, günaydın, günaydın efendim. Gece bayağı herkes yatamamış. İnşallah yataktan kovulmamışsınızdır. Çünkü ben size sabah izleyin dedim bir tanalarım. Neyse, geceniz gayet gülerek geçmiş. Şu anda en sevdiğim şey vantilatör. Mutfaktan yeni çıktım çünkü. Resmen sıcak ciğerlerime işledi. Allah sen bilirsin. Yavaş yavaş masaya geçeceğiz artık.
Gel beraber yiyelim, yaptırdım börekleri.
Beliz, çiğ köfte yiyelim mi?
Çiğ köfte ayran yanında çalkan. Benim kendi takarım Tarkan. İki çantaya girdim banka. Bu kadar parayı ne yapacak banka? Ağır abi, ağır abi, İtali.
Bugün Gamze'nin ablasının doğum günü. Biz akşam şimdi doğum gününe gideceğiz. Gamze yeğenleri için abur cubur alıyor. Ben de bunları kendime aldım. İnsan önce kocasını alır. Biliyorsun ki kocan seviyor ıbırı zıbırı. Kendime muslu pudingle onlardan aldım. Gamze bir şey alınca bakıyorum ki acaba işime yarar bir şey var mı? Benim içimde beş tane çocuk var. Ve tabii ki vazgeçilmezim Ramazan'dan kalma o sevdiğim beyaz kadayıflardan. Gene aldım iki tane, dursun dolapta. Bak marketlerde Ramazan'dan kalma Kemal Paşalar, şekerpareler hala var. Alın. Sonra kenara koyun, bitiyor çünkü. Bunun o altının o beyaz hamurluğu var ya, bayılıyorum. Karınızın araba kullanmayı bilmesi en büyük şansınız. Bak. Karınız arabayı sürerken siz yan koltukta ayaklarınızı sallaya sallaya gidiyorsunuz.
Ne güzel.
Ben şimdi sağdan gireceğim. Arada navigasyonluk görevi yapıyorum, tamam.
Hafif sağa dönün.
Hep kendimi yoramam İstanbul trafiğinde.
Sağ ol, ben yorarım.
Bir tanem. Ben de evde yoruyorum kendimi, o nasıl işte.
Çakmak çakmağa geldik, kına yakmağa geldik. Ayşe.
Şükürler olsun ki karşıya geçtik. Görmüş olduğunuz gibi İstanbul'un sadece manzarası Boğaz değil, o trafik. Sabahtan akşama şuradan şuraya elli dakika gösteriyor her yer. Neyse ki sağ salim geçtik karşıya.
Ya bak bu fotoğrafla anlatılmaz. Yaşamanız lazımdı sürekli. Ya Kadir gelip bizden bir şey çalıyordu ya ben gidip oradan bir şey çalıyordum ama hani böyle şey biliyorduk çaldığımızı. Hatta evden çıkarken birbirimizin üstünü başını arıyorduk falan. Sonra eve gidip paylaşıp gönderiyorduk. Bak ben bunu çaldım, bunu çaldım diye. Sonra bir gün ateşkes imzaladık. Dedi ki kimse kimseden bir şey çalmayacak. Sonra bayağı uzun bir süre çalmadık. Sonra bu ateşkesi kim bozdu dersiniz? Tabii ki Kadir bozdu. Yine bir şey çaldı. Sonra bir yerde son buldu ama nerede son buldu bilmiyorum. <laughs>
Sorabilir miyim acaba kafesin içinde yediğin halde, ay kafese bak hele. İki günde gene ne hale getirmiş. Ballı yemi de hemen yemiş. Bak ağzının tadını da biliyor. Şu kafesin içinde yiyip bu kadar etrafa sıçratmayı şimdi elimle toparladım. Nasıl becerebiliyorsun acaba he? Sorabilir miyim beyefendi, hanımefendi? Bir de sabahın yedisinde bu kadar coşkulu ötmezseniz hani. Çalar saatim var benim, ben ondan uyanıyorum. Sabahın yedisinde bir başlıyor evde. Senin ağzını yerim, ağzını nasıl güzel. Neyse ki Pakize gibi değil de nankörlük etmiyor. Ama bu da ele gelmiyor ki sevelim. Bakın bakın ablası bunun tatlılığına bakın. Küçük küçük bir... O neydi kız? Hayır, bir kuş kondu pencere.
Pencere.
Neydi o? <laughs> Aklıma gelmedi.
Mini mini bir kuş.
Mini mini bir kuş dolmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bomboş kaldı. Çok tatlı ablası bak.